Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine Roblox oynuyoruz ama Sonic Exe halini oynuyoruz Roblox'un. Evet, Sonic X'i zaten biliyorsunuz, isterseniz şu anda ekrana bir fotoğrafı gelsin. Burada da tablo var, tabloda isimler var. Benim ismim de var burada. Burada göz simgesine basarak oyundakileri görüyoruz. Aa bak, bu Kirpi Sonic işte. Bunu biliyorsunuz. Aa, bu gölge, bu Sonic gölge, bunu da biliyorsunuz. Tam böyle böyle karakterler var. Şimdi birazdan biz de oyuna gireceğiz. Şimdi birazcık bekleyelim. Bekledikten sonra tekrardan sizinleyim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi bir tane harita seçmem lazım galiba. Aa bak, bunu seçtim. Şu en soldakini seçtim. En soldakini seçtim. Şimdi haritaya gireceğim galiba şimdi. Ha, bakın burada karakterler var. Sonic X, Tails, Knuckles falan filan. Aa tamam. Birini seçmem lazım. Knuckles, Eggman, falan. Aa, ben bunu seçiyorum. Tamam. Tamam, gölge oldum. Oy ya, gülüşe bak. Tamam. Şimdi oyun başlıyor. Burada ne yazıyor hiç bilmiyorum. Boş ver. Aa tamam. Böyle tam böyle koşuluyor. Uy, tam böyle fırlıyorum. Bunları artık kullanamıyorum galiba. Evet, galiba artık kullanamıyorum. Tamam, şimdi ne collecting to survive. Bu süre kadar hayatta kalmam lazım galiba. Uy, Kirpi Sonic var. Dur, Kirpi Sonic mu? Aha geliyor. Aha kovalıyor. Aha kaç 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 kaç. Selam. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kaç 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 kaç. Ha, Sonic X geliyor. Ha, Sonic X geliyor. Yandık. Tamam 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 tamam. Koş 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 koş. Tamam hadi. Gelmiyor, tamam. Aa geliyor geliyor. Ah, tamam, o değilmiş. Tamam, şimdi ne yapacağım? Aa şey var burada. Aa, aldım bunu. Bir şey olmadı. Oy, ay korktum ya. Tamam. Şimdi 250 saniyem var şu anda. Ne yapacağım ben şimdi bu süre içerisinde? Sonic'ten kaçıyorum ama etrafta da gözükmüyor kendisi. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın tabii ki de. Ve tabii ki de en önemlisi abone olduktan sonra bildirimleri de açmayı unutmayın ki yeni gelen videolardan hızlı haberdar olabilin. Ben eğer ki bunları yaptıysanız ben de burada öylece koşturmaya devam ediyorum. Aa tamam, böyle. Hui, tamam, böyle fırlıyoruz. Böyle yumruk atıyoruz.
Ya şimdi bunları da kullanamıyorum tabii şu anda. Tamam, bir puan daha kazandım. Aa, burada şey var. Ha, heykeller var burada. Bu Doktor Eggman'in heykeli bu. Benim heykelimde var mıdır acaba? <laughs> Bilmiyorum. Görünürde de kimse gözükmüyor ki. Görünürde kimse de gözükmüyor. Ne yapacağım ki ben şimdi? Aa, bak burada kişiler var. Yanlarına da şey var mesela. Kimlerin hangi telefondan, bilgisayardan mı falan filan, kimin neyle oynadığı var. Tamam, mesela ben telefonla oynuyorum, başkası telefonla oynuyor. Şu karakter telefonla oynuyor. Bak şu bilgisayarla oynuyor. Kirpi Sonic X'e de telefonla oynuyor oyunu. Tamam. Kişilerin hangi telefon platformdan, kişilerin hangi platformdan oynadığını bile şey yapmışlar. Koymuşlar. Oy! Korktum. Aa, görmedi beni. Asla görmedi beni. Görmedi ki beni. <laughs> Tamam ya, ben kaçarım. Bir dakika dur ya. Yeter be, kaçmaktan bıktım ben artık, üstüne gideceğim. Gel, gel lan buraya. Gel ulan buraya. Neredesin bakayım? Kirpi Sonic. Neredesin sen bakayım? Neredesin? Kaçmayacağım artık. Üstüne gideceğim. Abi, acaba bu Sonic X'in amacı ne ya burada? Bir şey yapmıyor ki bu. Oy. O ne be? Neredesin lan Kirpi Sonic, neredesin? Neredesin? Ay. Selam. Daha bir şaka yaptım ben. Ay. Ama kazandım galiba. Tamam, kazandım galiba. Aa. Ok işareti var bu tarafa diyor. Tamam. Tamam, fırlayayım abi bu tarafa. 50. Ah. Allah, Kirpi Sonic var. Sonic X var. Aha. Tamam abi, tamam tamam. Geldik. Aha, öldük. Öldük, öldük, öldük abi. Öldük, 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 öldük. Öldük abi bu sefer. Tamam. Selamünaleyküm. Gel bakayım sana sıkıysa gel gel. Gel bakayım buraya gel. Bili bil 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 bili bil. Neredesin? Nerede bu? Aa, tamam abi gelme, şaka yaptım. Tamam, şaka şaka. Tamam gelme, şaka. Uy tamam. Hadi be, 23 22. Hadi be, ben 2 saattir koşturmaktan sıkıldım artık ya, sıkıldım. Hadi lütfen artık bir bit. Bit be bit. Aa. 10 9 8 7. Ay, tuzak kurmuş adam. Tamam, 5 4 3 2 1. Hadi bit. Bit be bit. Ha, bitti işte.
Tamam. Game over. Game over. Oyunu kaybettim mi? Ne? Neyse, ben zaten oyunu anlamadım direkt. He, o kişi kaçtı kaçtı falan filan diyor. Neyse ya. Neyse, bitti işte ya. Evet. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Da beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla bu tarzda video gelmesi için abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın tabi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.